Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Hepinize merhaba.
P U B G Mobile Lite oynayacağız. Arkadaşlar kanalımın ilk videosu.
Şöyle giriyoruz. Arkadaşlar ben de Among Us'un Part bir gibi video yükledim.
Onunla gitmeyi demeyi unutmayın.
X alt R Batuhan Erturcan alt R X.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
İlk videomda da dediğim gibi arkadaşlar. Diyecektim benim Among Us'um dondu. Heh. Arkadaşlar internet kastırıyor ya.
Arkadaşlar neredeyse internete yedi kişi bağlı. Televizyonu saymaz altı kişi bağlı.
Arkadaşlar en son kendi tabletimi kıracağım ya. Oynamıyorum lan, siktir git. Böyle oyuna da başlarım anasını ya.
Arkadaşlar giriyor P U B G Y P U B G Mobile Lite arkadaşlar.
Emine o videoyu bir daha aç. Bakacağım.
Arkadaşlar giriyor. Giriyor. Giriyor.
Emine abim bir tane video yüklüyor, onun için kasıyor. Arkadaşlar video videoyu Menderes acaba kaç dakika yapacak?
Arkadaşlar on dakika falan yapacağım mecbur. Çünkü yoksa arkadaşlar on dakikayı geçince direkt kendisi kapatıyor ve videoyu göstermiyor.
<laughs> Arkadaşlar o adamı arkadaşlar o adamı biliyorsanız yorumlara yazın. İhi ihi ihi. Neyse arkadaşlar benim kanalıma da gidip e, beni oradan takip edebilirsiniz.
Takip etmediğim bir şey yok.
Yani abone olun.
Arkadaşlar maçımıza giriyor.
Eğlence modu.
Evet arkadaşlar biz eğlence modunu bayağı sevdik Batu'yla.
Aynen abi, adamlar bot çıkıyor çoğunlukla.
Aynen arkadaşlar biz daha ben bunu beş altı haftadır oynuyorum değil mi? Yok lan tableti alalı beş altı hafta mı oldu?
Herhalde.
Olmadı.
Daha da çok oldu.
Yok olmadı.
Az oldu daha da. Daha da.
iki hafta oldu lan.
Sen demek ki iki hafta
Yok lan bu bir hafta bile olmadı.
oldu.
Oldu.
Oldu da geçti.
Oğlum iki hafta oldu. Arkadaşlar.
iki üç hafta olmuş ol olabilir.
Demek ki sen iki ya da üç haftadır P U B G Mobile Lite oynuyorsun.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bende de var da ben oynamıyorum nedense.
Evet arkadaşlar.
Oynamak istemiyorum.
Batu çoğu kez videosunu atmıyor.
Ama arkadaşlar eski videolarıma gidip birinci P U B G oynayışım, ikinci, üçüncü diye bulabilirsiniz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yılda da video çekelim mi?
Yazar duracağım. Ona da kanal açayım mı daha doğrusu?
Arkadaşlar biz açmayı düşünüyoruz.
Tabii o da belki. Belki açarım.
Arkadaşlar evet, biraz da kanal açmamızı istiyorsanız
Yalnız yorumlara doksan yazın.
yok bir yazın. Eğer veya TikTok aç, TikTok hesabı açmamızı istiyorsanız yorumlara iki yazın. Yani arkadaşlar artık ne derseniz onu yapacağız.
Yani yorumlara boşa abi şunu yap yoksa seni döverim falan demeyin.
Yapacağız. Şimdi. Arkadaşlar bazen kasabiliyor.
Çünkü ben direkt bir tane video yüklüyor. Kaç dakika yaptıysa.
on dakika falan oldu lan.
Kaç?
on dakika falan oldu.
Bakayım.
Bakamazsın çünkü oyundayım.
dört dakika oldu.
Bekle.
Kanka ben dört x'e alışık değilim de çok.
Arkadaşlar kendi uyuyor.
Huyu derken.
Ya kendi kendine sıkıyor. Ya abim ne yapıyorsun? O alo.
Arkadaşlar ben de eve hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk saat Batuhan Durcan Ultra X.
Arkadaşlar ben P U B G'yi hiç oynayamıyorum ya. Ben bunu sileyim mi? Oynayamıyorum arkadaşlar. Onlar bir yere gittiler. Halam
Arkadaşlar sanırım Menderes bu maçtan sonra P U B G'yi silecek diyecek, şimdi siliyormuş.
kasıyor ya, sileceğim.
Kasıyor diye sırf.
Arkadaşlar
Ben arkadaşlar ben de eve geçiyorum.
ben seni yollayayım arkadaşlar. Batu'yu ben bir yollayayım. Arkadaşlar.
Ama videoya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Şu an Magic Rampage oynayan arkadaşlar giriyor.
Şu an. Arkadaşlar güle güle.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz. Beni para ver. Beni para ver. Beni para ver.
Dun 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 dun. Pekka burada, Pekka burada. Tepe altında bir Mercedes ben. Bizde geri vites yok. Bizde geri vites yok. Ben. Onlar da benden bahsetme. Take up in the face. Altımda bir Mercedes. Ben arkadaşlar şarjım on on olana kadar oynayalım. Yani hatta video on beş dakika falan olsun yani. Çok yapınca internet çöküyor. Çünkü internetimiz o kadar iyi değil ya. <laughs> Arkadaşlar sesimi kısayım mı ya? Bence bayağı var ses arkadaşlar. Tamam, bu şekilde iyi. Kısmadım bile ama. Bu ne lan? İki kere ben. Dalganın mücadele miş miş. Miş. Sera. Adamın seni dişi geçirdi. Başıma geldi. Gel. Hayır, öleceğim öleceğim. Oo, kafasından geçirdi. Şuradan hemen bir cam basalım. Basmazsak olmaz arkadaşlar. Hemencik böyle. Aa, harcadığımız o iksir geri geldi. Oley beleş beleş. Hurra peç. Gel lan buraya. Uy, kafasına geçirdim. Ya. Sen nasıl birisin ya? Hayır geliyor. Aa. Uy. Aynen öyle. Yüzümde bir maske var. Aynen öyle. Yüzümde bir maske var. Aynen öyle. Benim canım az mıydı ya? <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar kafam yanıyor. Bu nasıl ses? Arkadaşlar biz hala devam ediyorum. Çünkü ben bir deliyim. Deli kayı gibi. Kayı gibi. Ya yapamıyorum ya. Oldukça. Evet. Batı Sen? Kafama ok saplarsın değil mi sen? Sen benim kafama ok mu saplarsın? Ben de senin kafana mızrak saplarım. Arkadaşlar hemencik şöyle. Allah! Arkadaşlar bu örümcek ölmüyor. Kaç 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 kaç. Şuraya ben bir cam bas. Arkadaşlar tabii ki de videoyu şey yapmayacağım. Arkadaşlar on on beş dakika olsun kapatacağım arkadaşlar videoyu. Kutularımızı alalım. Arkadaşlar diyeceğim. Ken aldık arkadaşlar.
Harika değil.
Şöyle.
Götürüyorsun. Ben tekrar bir benim için. Kendi ama gitmeyeceğim. Kabuğunu bana ver. Kabuğunu çok atın.
Dur. İlk önce cam bak. Burada bir işe yaramıyor arkadaşlar. Yedek buraya girdik yani tam aksiyon. Ne öleceğim? Hayır. Daha gelmedi ki. Hop. At. Buraya. At. Öldü lan. Arkadaşlar. O şurada kutular var. Oy. Bu ne? İşe yaramaz ki. Bu ne lan? Lan bu ne? Tulum giymişim. Tövbe tövbe. Arkadaşlar o kılıcın aynısı bende olduğu için onu attım. Hop hop. Hadi gel. Geber aşağılık.
Hayır canım az. Gelmesin. Gelme. Gel. Gönder gönder gelsin. Ben de bak. Kınaktım. Böyle bunu da öldürüyoruz. Hayır, o elması almam lazım. Almadım değil mi onu orada? Aldım. Hayır, kaç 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 kaç. Hop. Kafana böyle mızrağı yersin. Lan ne yaptım ben? Arkadaşlar. Dur. Devam et. Devam et. Ha tamam. Arkadaşlar bir anda öldü zannettim. Ölmüyor. Abi bu ölmüyor ya. Abi ölmüyor. Hah geber. Canım yarım kalbim var. Ben bunları da satak yani işe yaramıyor. Sat. Sat. Bunu satarsa yüz on iki T L az. Arkadaşlar hemen giriyoruz. Allah hala zehirli. Hala hala. Ne zehirmiş ya. Sanki dünyanın zehrini yaşadık. Anakonda bile olsa bu kadar zehir yapmaz ya. Adamın kafasına üç tane mızrak sapladım lan. <laughs> Ne kadar psikopat. Hop hop. Hop. Uy. Uy. Hop. Arkadaşlar ne yaptığımı gördünüz mü? Ben bir bu kadar proyum. Vay vay, altında bir mersedes. Arkadaşlar video on beş dakika oldu ama. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalın sağında ve solunda videolar çıkıyor. Onları izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.